Nazilli'de Yeşilyurt, Sümer ve Dallıca mahallelerinde fırtına ve sağanak etkili oldu.
Ağaç devrildi.
Fırtınada bazı evlerin çatıları uçarken ağaçların devrilmesi sonucu dört araçta hasar meydana geldi.
Ağaç devrildi. Görüyorsunuz. Şöyle bakın. Evet.
Efeler ilçesinde de Doğu Gazi Bulvarı ve Işıklı Bulvarı'nda fırtına nedeniyle dört ağaç yola devrildi. Devrilen ağaçlar belediye ve itfaiye ekiplerince kaldırıldı.